Vitaminler vücutta birçok reaksiyonu katalize eden bileşikler olup hayati fonksiyonlar için mutlaka gereklidir. İnsan vücudunda sentezlenemedikleri için besinlerde dışarıdan alınmaları zorunludur. Öte yandan vitaminlerin çoğu bitkisel ve hayvansal besinlerde bulunur. Karbonhidrat, yağ, protein gibi ana besin öğeleriyle yeterli miktarda yapılan dengeli beslenmede vücudun günlük vitamin ihtiyacı karşılanır. Nitekim genel bir görüş olarak vitaminleri vitamin haplarından ziyade doğal besin kaynaklarından almak en iyisidir. O yüzden C vitamini alımında eksiklik düşünülüyorsa doktor önerisiyle C vitamini takviyesi alınabilir. C vitamini nedir? Suda eriyen, ısıya dayanıksız olan C vitamini önemli bir antioksidandır. C vitamini bağışıklığı ciddi anlamda güçlendirmektedir. Vücuttaki hücrelerini toparlarken ayrıca bağışıklık hücrelerinin artmasına yardımcı olur ve birçok metabolizmayla vücut direncinin artmasına destek sağlar. C vitamini özellikle turunçgiller olarak adlandırılan portakal, greyfurt, liman ve mandalina'da bulunur. Yeşil biber ve patateste de vardır. C vitamini eksikliğinde skorbut denilen diş eti hastalığı, ciltte bozulma, yaralarda geç kapanma, enfeksiyonlarda ağırlaşma görülebilir. Skorbut, C vitamininin aşırı derece yetersizliğine bağlı olarak gelişen bir hastalıktır. Kansızlık, halsizlik, vücut ağrıları, hareket kısıtlılığı gibi şikayetler ortaya çıkartabilir. Yapılan çeşitli araştırmalar C vitamininin vücudun her bölgesindeki dokuların büyümesi ve onarımı için gerekli olduğunu göstermektedir. C vitamini yaraları iyileştirmeye, dişleri, cildi ve kıkırdağı onarmaya ve korumaya yardımcı olur. C vitamini ayrıca bir antioksidan olarak vücutta belirli kanserleri ve kalp hastalıklarını önlemeye veya geciktirmeye yardımcı olur. Sağlıklı yaşlanmayı desteklemeye yardımcı olabilecek serbest radikallerle savaşır. Gıdalardan alınan C vitamini osteoartritli kişilerde kıkırdak kaybı riskini de azaltmaya yardımcı olur. İşte C vitamininin on faydası şöyle. bir. C vitamini güçlü bir antioksidandır. Antioksidanlar hücreleri korumak ve serbest radikalleri stabilize ederek ve silerek hasarı sınırlamak için hareket eder. Sonuç olarak C vitamini, E vitamini ve beta karoten alımı vücudun daha genç kalmasına ve vücut sağlığının korunmasına yardımcı olur. Yapılan araştırmalar C vitamini tüketiminin kandaki antioksidan seviyesini yüzde otuza kadar artırabileceğini gösteriyor.
iki. C vitamini kan basıncını düşürmeye yardımcı olur. C vitamini suda çözünür olduğundan böbreklerin vücuttan daha fazla sodyum ve su atmasına neden olan bir idrar sökücü görevi görür. Bu durumda kan damarı duvarlarını gevşeterek kan basıncı seviyelerinin düşmesine yardımcı olur. üç. C vitamini bağışıklık sistemini güçlendirir. C vitamini bağışıklık sistemini korur, alerjik reaksiyonların şiddetini azaltır ve vücudun enfeksiyonlara karşı korunmasına yardımcı olur. dört. C vitamini demir emilimini artırır. C vitamini bakımından zengin meyvelerin temel tahıllardan ve bakliyatlardan elde edilen demirin biyo yararlarının artırdığı saptanmıştır. beş. C vitamini sağlıklı cilt ve güçlü saçlar için faydalıdır. C vitamini alımı cildin kuruluğunu azaltmaya yardımcı olur ve cildine nem sağlar. Askorbik asit ciltteki suyu tutar, kuru ve yağlı olmasını engeller. C vitamini protein kolajenini oluşturmaya yardımcı olması, demir emilimini artırmasıyla birlikte sağlıklı bir cilt ve güçlü saçlar için fayda sağlar. altı. Yaraların çabuk iyileşmesine yardımcı olur. Cilt, kas ve diğer dokularda bulunan C vitamini vücudun kolajen üretmesine yardımcı olur. C vitamini eksikliği olan kişilerin vücutları daha az kolajen üretebileceğinden yara iyileşmesi daha yavaş olabilir. C vitamini kolajen oluşumunu takviye ederek hızlı yara iyileşmesine yardımcı olan askorbik asit içerir. C vitamini ve E vitamini bazı yaralar ve yanıklar için diğer oral tedavilerle kombinasyonu hızlı iyileşmeye yardımcı olur. yedi. Katarak ve yaşa bağlı makula dejenerasyonu. C vitamini katarak riskini azaltabilir. Yaşa bağlı makula dejenerasyonunun ilerlemesini yavaşlatabilir. Ancak bu konuda daha fazla bilimsel araştırmaya ihtiyaç vardır. sekiz. Enflamasyonu azaltmaya yardımcı olur. C vitamini kızarıklık ve tahriş gibi iltihaplanma belirtilerini azaltmaya yardımcı olan bir antioksidanın yanı sıra harika bir iltihap önleyicidir. Tropikal C vitamini akne, sedef hastalığı gibi çeşitli cilt koşullarında iltihabı hafifletir. dokuz. Ruhsal problemlerinden kurtulmaya yardımcı olur. Özellikle şehir yaşamında kimyasallarla çok fazla maruz kalınmaktadır. Kimyasallara maruz kalmanın getirdiği fizyolojik ve duygusal stres kaynaklarından uzaklaşılmadığında C vitamini yardımcı olabilmektedir. on. C vitamini alerjilerin hafifletilmesine yardımcı olur. Özellikle bahar aylarında alerjiler artış gösterir. C vitamini vücuttaki histamini azaltır. C vitamini belirli miktarda almak bahar aylarında artan alerjilerin de hafiflemesine yardımcı olabilmektedir.
C vitamini kaynakları nelerdir? C vitamini nelerde vardır? Meyve ve sebzeler en iyi C vitamini kaynaklarıdır. C vitamini yönünden zengin olan besinler arasında şunlar bulunur: Tatlı patates, kavun, turunçgiller, pişmiş brokoli, kırmızı lahana, yeşil biber, kırmızı biber, kivi, domates suyu, ıspanak, kuşkonmaz, çilek, kuşburnu, böğürtlen, asma yaprağı. C vitamini eksikliği belirtileri nelerdir? Diş eti iltihabı, yaraların yavaş iyileşmesi, kuru saçlar, enfeksiyonlarda ağırlaşma, zayıf bağışıklık sistemi, ağrılı ve şişmiş eklemler. Günlük ne kadar C vitamine ihtiyaç vardır? Kişinin günlük yaşam tarzı C vitamini ihtiyacının ne kadar olması gerektiğini etkiler. Örneğin yetişkinlerin ortalama günde seksen miligram C vitaminine ihtiyacı vardır. Ancak sigara içenler vücutlarını ek oksidatif strese maruz bırakmaktadırlar. Nitekim sigara içen erkeklerde günlük C vitamini ihtiyacı yüz yirmi beş miligram, kadınlarda ise yüz on miligramdır. Öte yandan hamile ve emziren kadınlar C vitaminine daha fazla ihtiyaç duyabilir. Gereğinden fazla alınan C vitamininin yan etkileri nelerdir? C vitamini iki gramdan fazla alındığında çeşitli yan etkilere yol açabilir. Fazla C vitamini alımı şu yan etkilere neden olabilir: Bulantı, kusma ve ishal, göğüste ağrılı yanma hissi, mide krampları veya şişkinlik, yorgunluk, uyku hali veya bazen uykusuzluk, baş ağrısı ve cilt kızarması. Öte yandan bazı insanlarda oral C vitamini takviyeleri özellikle yüksek dozlarda alındığında böbrek taşlarına neden olabilir. C vitamini takviyesine ihtiyacım var mı? Vitaminlerin çoğu bitkisel ve hayvansal besinlerde bulunur. Karbonhidrat, yağ, protein gibi ana besin öğeleriyle yeterli miktarda yapılan dengeli beslenmede vücudun günlük vitamin ihtiyacı karşılanır. Nitekim genel bir görüş olarak vitaminleri vitamin haplarından ziyade doğal besin kaynaklarından almak en iyisidir. Çeşitli fizyolojik ve patolojik yani ateş, ishal, travma ve benzeri durumlar, çevresel faktörler yani iklim, coğrafi bölge ve ilaç takviyeleri vitamin gereksinimlerini artırabilir. Bu bağlamda C vitamini alımında eksiklik düşünülüyorsa doktor önerisiyle C vitamini takviyesi alınabilir. Çocuğunuzda C vitamini eksikliği olup olmadığını nasıl anlarsınız?
C vitamini eksikliği şiddetli bir bağırsak emilim bozukluğu veya C vitamini kaynaklarından kaçınan kötü beslenme alışkanlıkları olmadıkça çocuklarda ve yetişkinlerde çok nadir görülür. C vitamini eksikliğini teşhis etmek için özel kan testleri yapılır. Ancak C vitamini eksikliğinden kaynaklanan asıl durum çok nadir görülen iskorbüt hastalığıdır. İskorbüt, sanayi devrimi döneminde uzun gemi yolculukları sırasında önde gelen ölüm nedeni olduğu için eski Mısırlılar tarafından ve korsan hikayelerinde tanımlanmıştır. İskorbüt hastalığı olan kişilerde ciltte küçük kahverengi lekeler, cildin pürüzlenmesi, diş etlerinde kalınlaşma ve mukoz zarlarda kanama olabilir.